Sayın Müdürüm, bilindiği üzere bir yedi Nisan Dünya Kanser Haftası olarak kutlanılmaktadır. Siz bu konuyla ilgili vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
<clears throat> bir yedi Nisan günleri e, vatandaşlarımızın kanser konusunda bilinçlendirilmesi ve daha yoğun bir propaganda çalışması yapılarak erken teşhisin öneminin anlatılması ve kanserden korunmanın yöntemlerinin vatandaşlarımıza iletilmesi için e, belirlenen günler. Ama e, biz zaten kanserle ilgili mücadelemizi tüm yıl boyu sürdürüyoruz. E, bununla ilgili kanser erken tarama merkezlerimizde, aile hekimliklerimizde, hastanelerimizde e, kanserin erken teşhisi e, ve kanserin belirtileri, kendi kendine muayene gibi yöntemlerle, yöntemlerin öğretilerek e, vatandaşlarımızın e, daha erken teşhis koyularak e, hızla tedavisini gerçekleştirmesini sağlamak için bir çaba içindeyiz. Sonuçta <clears throat> kanser e, erken teşhis edildiğinde tedavisinin sonuçları son derece yüz güldürücü olan bir hastalıktır. Ama maalesef geç teşhis edildiğinde ise e, tedavisi son derece güç ve üzücü sonuçlarla karşılaşmaktayız. Bundan dolayı asıl e, burada amaç bir kere kansere yakalanmanın önlenmesi ve de kanserin erken teşhisinin konulmasıdır. E, kanserin önce bir kere kanser nedir sorusunu sormamız gerekiyor.
Evet.
Kanser, e, vücudumuzda milyonlarca hücre var. Bu hücrelerin bazıları e, zaman zaman e, tarzını değiştirerek hızla bir bölünme aşamasına giriyor ve bir kitle oluşturuyor. Tabii vücudumuzda bu tip hücrelerin oluşumu sürekli var, mevcut. Her zaman oluyor. Her bütün insanlarda oluyor. Ama bunu savunma sistemleri genellikle yok ediyor. Ama e, çeşitli sebeplerle e, bu savunma hücrelerinin, bu kanserleşen hücreleri tespit etmesinin önüne geçilirse bu kanser hücreleri serbest kalarak e, hızla çoğalarak e, dokularda tümöral kitleler dediğimiz kitleler oluşturuyor ve daha sonra bunlar vücuda e, yayılıp e, vücutta çeşitli organlara metastaz dediğimiz e, e, büyümeler geliştiriyor ve o, o organların ve vücudun yapısını bozuyor. İşte burada asıl e, şey devreye giriyor, konu. Biz bu e, kansere dönüşen hücreleri e, engelleyen E, savunma sistemlerini <clears throat> nasıl güçlendirebiliriz? Veya kansere yol açan hücrelere dönüşümü nasıl engelleyebiliriz? Bununla ilgili işte kanserden korunmak denilen kısım burada başlıyor. <clears throat> Mesela sigara kullanımı, alkol kullanımı, uzun süre güneş ışığına maruz kalma, yine radyasyona maruz kalma, e, kimyasal bazı maddeler vardır. Bunlar işte asbest gibi mezotelyom yapar. <coughs> Boya, benzen türü kimyevi maddeler, e, bazı virüsler, yüksek gerilim hatları, kötü beslenme, e, obezite ve genetik faktörler bizim e, alkol, <clears throat> e, kansere yakalanmamıza yol açıyor. Şimdi sigaranın içinde az önce saydığım o kimyasal maddelerin hepsi de var. Yani sigara içen kişiler e, benzene de, asbeste de hepsine maruz kalıyorlar.
Evet.
Enteresan bir şekilde. E, bu sigara, ufacık o sigaranın içinde e, vücudumuzu kanser yapacak bütün e, kimyasal maddeler mevcut. Böcek ilacına kadar. Bundan dolayı en büyük bizim e, e, kanser sebebi olarak da sigarayı görüyoruz. E, ve alkolü görüyoruz. E, ve e, vatandaşlarımızı özellikle bunlardan uzak durmaları için e, adeta yalvarıyoruz. Yani e, büyük bir kampanya yürütülüyor. E, her şekilde e, ulusal kan, basın yayın organlarında, Sağlık Bakanlığı vasıtasıyla e, epeyce başarılı oldu ama daha fazla başarılı olması lazım. E, Türkiye'de e, Türk insanının sigaradan uzaklaştırılması lazım. Türk gibi sigara içer lafını ortadan <laughs> kaldırmak gerekiyor.
Kaldınız. Evet. Peki hocam, kanser erken teşhis edilir mi?
Elbette kanser erken teşhis edilebilir. Özellikle toplumda sık gördüğümüz bazı kanser türleri var ki bunların erken teşhis edilmesi hem tedavisinin başarısı açısından çok önemli. Örneğin kadınlarda en sık gördüğümüz kanser türü meme kanseridir. Meme kanserinde e, yapılacak mamografi tetkikleriyle, e, özellikle biz kırk yaşın üzerinde tüm kadınlarda e, mamografiyi her iki yılda bir öneriyoruz. E, mamografi tetkikleriyle, e, kendi kendine meme muayenesiyle e, erken teşhisi gerçekten mümkün ve son derecede başarılı sonuçlar alınıyor. Ama geç teşhis edildiği zaman maalesef e, E, tedavisi son derece güç oluyor. Yine kolon kanseri erkeklerde ve kadınlarda sık gördüğümüz kanser türlerinden birisi. E, kolon kanseri de basit bir gaytada gizli kan, her yıl yapacağımız, e, yaptırabileceğimiz bir gaytada gizli kan testiyle e, erken teşhisi mümkün. Yine erkeklerde sık gördüğümüz prostat kanseri, e, bir prostat spesifik antijen dediğimiz P S A olarak belirlenen bir antijenle e, biz prostat kanserini e, erken teşhisini yapabiliyoruz. <clears throat> Önemli olan burada <clears throat> vatandaşlarımızın hem sağlık e, kuruluşlarına başvurması hem de bunların ücretsiz olarak verildiği aile sağlığı merkezleri, KETEM gibi merkezlerimizden e, olabildiğince yararlanmaları. Ve bunun için biz elimizden geleni yapıyoruz. Bizim KETEM merkezimizde e, bu mamografi çekiliyor, meme muayeneleri yapılıyor.
KETEM nerede hocam?
<clears throat> KETEM nerede? E, Verem Savaş Dispanserini e, bütün halkımız biliyor zaten. E, Verem Savaş Dispanseri'nin yanında aynı yerde e, KETEM'i de orada bulabilirler. Şu anda Safranbolu Belediyesi örneğin e, ücretsiz araç e, seferleri koyacak. Yine Eskipazar Belediyesi aynı şekilde ücretsiz araç seferleri koyacağını beyan ettiler.
Evet.
E, bu, e, bu imkanlar da var. Yani bizim e, orada gelip özellikle kırk altmış beş yaş grubunda hastalarımız rahatlıkla <clears throat> mamografilerini çektirebilirler ve bunun için de hiçbir ücret ödemiyorlar. Bu tamamen ücretsiz bir hizmet olarak veriliyor.
Çok güzel. Ee, hocam özellikle son zamanlarda gündemde olan obezite, e, çağımızın hastalığı olarak da görülüyor. Kanserle ilişkisi var mı?
Şimdi obezite, e, yapılan araştırmalarda obezitenin neyle ilişkisi yok ki? Yani e, kalp damar rahatsızlıklarından tutun da eklem rahatsızlıklarına kadar obezite e, dünyada endemik hale gelen en büyük hastalık gruplarından bir tanesi.
Evet.
Kanser riski de diğer normal vatandaşlarımıza göre hormonu, hormonal ve metabolik değişikliklerden dolayı daha yüksek gözüküyor. Biz şu anda şeyden endişe ediyoruz ama <clears throat> çocuklarımızdan.
Evet.
Çocuklarımızda daha fazla obezite riski, daha fazla obezite görülmeye başlandığı için ileri yaşamlarında çocuklarımızın obeziteye bağlı rahatsızlıklara yakalanma ihtimali yükseliyor. Bunun için de biz özellikle annelerimize diyoruz ki Çocuklarımızla sabah kahvaltımızı yapalım, sütümüzü içelim. Onları aç okula göndermeyelim. Okulda abur cubur beslenmeyi, beslenmek zorunda bırakmayalım. Okullarda abur cubur ürünlerin satılmasını engelleyelim. Gazlı içecekler içirmeyelim. Onun için süt diyorum.
Evet.
Ee, özellikle gazlı içeceklerin içindeki şeker miktarı e, dünyadaki obezitenin oluşmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi. Ve yine diyoruz ki annelerimizin, anneannelerimizin ve babaannelerimizin çocuklarımızı, torunlarını çok sevdiklerini biliyoruz. Çocuk torunlarının e, çok sevdiklerinden dolayı onları daha fazla besleme istekleri olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. E, anneannelerimize ve babaannelerimize de diyoruz ki çocuklarımızı fazla beslemeyelim. Onların sadece ihtiyacı kadar almalarını, e, yemelerini e, sağlayalım. E, onların böyle e, tombiş tombiş olması çok sağlıklı oldukları anlamına gelmiyor.
Ee, kanser hastalığı çevresel midir, kalıtsal mıdır? Hangi faktörler etkiler?
<clears throat> Kanser hastalığı multifaktöriyel bir şeydir. Yani tek e, bir sebebi e, kanıtlanmış, bundan kaynaklanan bir kanser hastalığı var denilemez. Ama e, elbette ki röntgen ışınlarının bulucusu Madame Curie de radyasyondan kaynaklanan kansere yakalanarak kaybedilmiş bir bilim, bilim kadınıydı. Yani radyasyonun kanser yapıcı etkisi ispatlanmış vaziyette bu radyasyon ışını, röntgen ışınlarını bulan kişi tarafından. Ama <clears throat> e, tabii şu anda röntgen ışınlarıyla bu şekilde maruziyet yok. Yalnız hani sık e, tomografi çekilmesi mesela bu kanser e, yatkınlığı arttıran bir sebep olabilir. Çünkü yüksek dozda radyasyon alınıyor. Bunlardan mümkün olduğunca kaçınılmalı, gereksiz e, bu tip işlemlerin yapılmamalı, yapılmaması gerekiyor. E, çok faktörlü çevresel etkenler, genetik etkenler, kötü alışkanlıklar, diyet, e, güneş ışınları, birçok faktör kanser konusunda e, daha fazla e, kansere yol açmada, yani hızlanmasında etkili. Bunların hepsine birden maruziyet büyük bir risk taşıyor. Özellikle genetik, çünkü e, mesela kadınlarda annede, kardeşte veya teyzede meme kanseri olması e, kadının kendisinin de daha sık takip edilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Çünkü bu bir genetik geçiş özelliği var. Daha yüksek yapılan istatistiklerde daha yüksek olduğu gözüküyor. Yalnız bir şey var ki e, kadınlarda servikal kanser dediğimiz e, kanser human papilloma virüs tarafından e, oluştu, oluştuğu e, ihtimali daha yüksek gözüküyor.
E, <clears throat> ancak bunun da erken teşhisle tedavisi de çok kolay ve mümkün. E, ve biz her beş yılda bir kadınlarımıza pap smear testini yaptırabileceklerini, bunu şu anda KETEM merkezlerimizde, kadın doğum hastanemizde ve aile hekimliklerine gelen bizim KETEM çalışanlarımız tarafından yapıldığını bilmelerini isteriz.
Hocam, özellikle ulusal kanallardaki T V programlarında ba- yenilen bazı meyve ve sebzelerin kanserden koruduğuna dair açıklamalar yapılıyor.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
<coughs> Şimdi e, şu bir sebzenin yenildiği zaman kanserden koruyucu olduğu ispatlanabilmiş bir şey değil. Veya kanseri tedavi ettiği söylenen şeyler de var. Bunların hiçbiri ispatlanmış değil. Tabii bunlar uzun dönemli e, e, araştırmalar vasıtasıyla sonuçlar elde edilebilecek. Ancak biz dengeli beslenme diyoruz. Yani zaten e, siz illa bütün gün brokoli yiyin veya e, işte greyfurt suyu için demiyoruz ki. Bunların bazılarının da özellikle kullanılan ilaçlarla beraber oluşturabileceği ciddi yan etkiler de var. Ee, özellikle kanser olan vatandaşlarımızı şu konuda uyarmak istiyorum. Ee, <clears throat> elbette zor ve sıkıntılı bir hastalık. Ve çeşitli telkinler ve çeşitli televizyon yayınlarıyla, basında çıkan bazı şey, yayınlarla e, tedavilerini aksatmasınlar. E, kendi e, doktorlarının önerilerinin dışına çıkmasınlar. Ancak do-, kendi doktorlarına danışarak yapacaklarsa bazı şeyleri yapsınlar. E, çünkü aldıkları besinler, aldıkları gıda takviyeleri, bunların bir kısmı ruhsat, özellikle gıda takviyeleri için ruhsatsız olabilir, kaçak gelmiş olabilir ve tedaviyi olumsuz etkileyici özellikleri olabilir. Tedaviye hem, e, ilacı verilen, kendilerine verilen kanser ilaçlarının etkinliğini azaltıcı bir özellik gösterebilir veya yan etkilerini arttırıcı bir, e, yo-, e, özellik gösterebilir. Onun için bu konularda biraz dikkat etme, etmek gerekiyor. E, hassasiyetlerini çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de ailemde kanser hastalığıyla, e, mücadele ettik. E, bu hassasiyetlerin, e, bizlerde de zaman zaman geliştiğini söyle, itiraf etmek zorundayım. <clears throat> Ama, e, tedaviyi aksatacak herhangi bir şeyin yapılması E, bizim yaptığımız gözlemlerde maalesef e, iyi sonuçlar doğurmuyor. Onun için e, bu konuda özellikle Türkiye'de kanser tedavisi konusunda ciddi ilerlemeler, hem de dünya çapında ilerlemeler kaydedildi. Bu konuda son derece başarılı çalışmalarımız var, başarılı hekimlerimiz var, e, yüz güldürücü sonuçlarımız var. E, ama öncelikle erken teşhis. Öncelikle erken teşhis ve kanserden korunmak diyoruz.
Evet, hocam vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Tüm Karabük halkına sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.